Sıfıraraçlar.com'a hoş geldiniz. Bugünkü test konuğumuz 2020 model yeni makyajlı Volkswagen Tiguan. Bu aracın incelemesini yapacağız. Videomuza başlamadan önce sıfıraraçlar.com YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bizleri Instagram sayfamız olan sıfıraraçlar.com üzerinden takip etmeyi unutmayın. Ve var olan güncel web sitemizden araç kampanyaları, araç incelemeleri ve araç haberleriyle ilgili yazılarımızı okumak için sıfıraraçlar.com sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Teşekkürler. Evet, yeni Tiguan'ın dış tasarımından başlayacak olursak ortada büyükçe tasarlanmış bir Volkswagen logosunu görüyoruz. Bu logo yeni Volkswagen'in tasarım anlayışındaki yeni tasarlamış olduğu bir logo. Yeni 2020 model Polo'larda da bu şekilde, yeni Passat'larla da bu şekilde, yeni makyajlı Tiguan'da da ve Golf 8 modelinde de bu şekilde olacak. Etrafında krom detaylar şık durmuş. Şuralarda bir krom yapı olsaymış hoş durabilirmiş. Kaput tasarımından bahsetmek istiyorum. Aracımızın kaput tasarımı küt bir şekilde tasarlanmış. Bu makyajlı bir Tiguan. Makyajlı olmayan Tiguan'larda düz bir şekilde geliyordu. Bunu da gördüğünüz şekilde şuradaki küt tasarımı görüyorsunuz. Bu da aracı daha güçlü kılmış, daha heybetli durmasını sağlamış. Ben bu tasarım dilini çok beğendim. Hemen devam edecek olursak altta park sensörlerinin üstünde bir krom detay daha görüyoruz. Bu krom detayları koymaları hoş olmuş. Aracımızda ön park sensörleri yer alıyor. Aracımızda herhangi bir sis farı bulunmuyor. Dediğim gibi makyajlı Tiguan'da üst donanımlarda sis farları bulunuyor fakat bu araçta bulunmuyor. Aracımızda led farlar var. Mercek bulunmuyor fakat tüm ışıklar beyaz led bir şekilde yanıyor. Şurada hemen şu çizgi, görmüş olduğunuz çizgi gündüz ledlerinin ışıkları. Gündüz ledleri çizgi led şeklinde yanıyor. Aracımızın aydınlatması başarılı. Ben bu aydınlatmayı grubunu beğendim. Mercek yapısı üst donanım Elegance ve R-Line'da mercekli full led farlar geliyor. Bu aracımızda mercekli olmayan led farlar geliyor. Evet, şimdi Tiguan'ın yan tarafını inceleyeceğiz. Yan taraftan başlayacak olursak aracımızın yeni tasarlanan makyajlı Tiguan'daki far tasarımı çamurluk hizasına kadar gelmiş durumda. Bu farın üstünde bulunan krom detaylı bu far kaşı tasarımı benim oldukça hoşuma gitti. Araca dinamik bir hava katmış. Hemen lastikleri inceleyecek olursak aracımız 17 inç çelik jantlarla geliyor ve aracımızın lastik boyutları 215 65 R17 ebatlı Michelin Primacy 3 lastikleriyle geliyor. 17 inç lastikler, 17 inç jantlar Tiguan Life modelinde standart olarak sunuluyor. Ve bu araç C segmenti SUV kategorisinde yer alan bir araç. Görmüş olduğunuz üzere birçok crossover ve SUV modellerinde olduğu gibi Tiguan da bu gruptan. Bu şekilde plastik kaplamaları görebiliyoruz. Bu plastik kaplamalar arka tarafa doğru lastikler ve kapıların altında olmak üzere kendini belli ediyor. Araç ben buradayım SUV dedirtiyor size.
Hemen yan tasarımdan devam edecek olursak aracımızın dikiz aynasından bahsetmek istiyorum. Dikiz aynamız otomatik olarak katlanıp açılabiliyor. Anahtar şu şekilde elimizde. Aracımızın şu şekilde sustalı bir anahtarı var. Anahtar yeni birçok Volkswagen modellerindeki gibi aynı anahtar. Aynamızın üstünde LED sinyalli otomatik açılıp kapanabilen bir dikiz aynası bulunuyor. Hem bu aynanın altında bir adet ışık var. Işığımız gece görüş yerine gece sürüşlerinde yanıyor ve gerçekten şu kapının orada güzel bir ambiyans oluyor. Şu ayna altı ışık aydınlatması benim hoşuma giden özelliklerden bir tanesi. Hemen aynaların açıp kapanmasına bakacak olursak aracımızı açtığımız zaman, kapılar açıldığı zaman aynalar da otomatik olarak kendiliğinden açılıyor. LED sinyalleri gördünüz zaten. Kitleme tuşuna bastığımız zaman da otomatik olarak tekrar kendini kilitliyor. Hemen yan tasarımdan devam edecek olursak kapı tasarımlarında üst ve alt tarafta bulunan krom kaplamaları görüyoruz. Krom cam çıtaları var. Birçok araçta sadece tek tarafta olur ama bu araçta standart olarak hem üstte hem altta gelmesi güzel bir özellik. Tavan rayı siyah bir şekilde konumlandırılmış. Bunun renkli gri bir renk olsa daha çok dinamik, sportif bir hava katabilirmiş. Bu araçta siyah koymuşlar. Aracımızda herhangi bir cam tavan bu donanımda sunulmuyor. Standart olarak gelmiyor. Onu belirtelim. Hemen kapıların altında bulunan şu kromaj detaylar arka kapının kadar uzanıyor ve şuradaki SUV'daki plastik kaplamalardan bahsetmiştik. Bu araç SUV olduğunu belli eden bir model. Hemen omuz çizgisine bakacak olursak ön çamurluğun sonundan arka çamurluğun sonuna kadar giden bir omuz çizgisi var. Bu araç yüksek bir araç. Oturan yolculuklar içeride konforlu bir şekilde yolculuk yapabiliyorlar ve aracın sürüş pozisyonu ve yolculuk eden yolcular için sürüş pozisyonunun yüksek olduğunu söylemeliyim. Evet, şimdi Tiguan'ın arka kısmına geçtik. Arka dış tasarımından bahsedeceğiz. Aracımızda yeni ön tarafta olduğu gibi burada da yeni bir Volkswagen logosu var. Yeni tasarım anlayışını burada da vurgulamışlar. Bu yazı fontları da yeni olmuş. Tiguan şeklinde yazıyor. Güzel olmuş. Ben beğendim. Zarif, şık bir tasarımı var. Aracımızda herhangi bir şekilde önlerde led far vardı. Fakat arka far grubunda herhangi bir led bulunmuyor. Bu farların yanması ve farları ve fren lambaları halojen şeklinde yanıyor. Sadece geri vitese taktığınız zaman geri vites lambaları beyaz led şeklinde yanıyor. Bunun aydınlatması hoş. Gerçekten ben geri vitesin led aydınlatmasını beğeniyorum. VAG grubunda güzel duruyor. Hemen burada tabii şimdi gündüz olduğu için gözükmeyecek ama led plaka aydınlatmalarımız var. Devam edecek olursak hemen tamponun orada bir kromaj bir yapı var. Bu krom yapı aracın rengine uyumlu, güzel bir görünüm sağlıyor. Fakat bir eleştirim olacak. Bir üst donanım olan Elegance ve R-Line donanımda standart olarak şurada krom parça eklentisi geliyor. Tabii gerçek difüzör olmayan sadece eklenti şeklinde difüzör eki geliyor. Bu araçta bulunmuyor. Bu araçta da olsa güzel olacağını düşünüyorum. Şu kroma gerçekten güzel bir katkıda bulunacağını düşünüyorum. Eğer olsaydı, maalesef yok. Park sensörlerimiz hemen tamponun üstünde konumlandırılmış. 4 adet park sensörü girişi var.
Bagajına inceleyecek olursak hemen şuradan plakanın üstünden bagaj açma düğmesi bulunuyor. Hemen burada bir adet bagajımızı açıp kapatırken tutup kendimize doğru çekmek için, rahat bir şekilde kapatmak için bir tutamak konulmuş. Güzel, ele güzel oturuyor. Gerçekten bagaj kapağının hissi, kapanma hissi bu sınıf araç için güzel. Çok güzel ayarlamışlar, beğendim. Bir adet bagaj pandizotumuz bulunuyor. Bagaj pandizotumuzun şurada iki adet kan ipi var. Bu mekanizmayı isterseniz devre dışı bırakabiliyorsunuz. Aracımızın bagaj hacmi 615 litre. Ve iki adet görmüş olduğunuz şekilde bagajımızda kanca bulunuyor eşyalarınızı tutturmak için. Arka koltukların yatırılması şu şekilde. Şuradaki mekanizmayı kendinize doğru çektiğiniz zaman hem burada hem sağ tarafta hem sol tarafta bulunuyor. Koltuklar yatıyor. Bir adet bagaj aydınlatmamız bulunuyor. Bu bagaj aydınlatmamız LED değil. LED olsa güzel olabilirmiş. Sarı. Bu bagaj için yeterli olduğunu düşünüyorum bu aydınlatmanın. 615 litre bir bagaj hacmimiz var. Ve şurada bir adet 12 volt giriş koymuşlar bagaj için. Gerçekten güzel bir özellik. Bence artık C sınıfı araçlarında olması gerekiyor. Bazı araçlarda yok maalesef. Ama bu araçta var. Koymaları güzel olmuş. Hemen bagajımızın yanlarında oyuklar var. Eşya koymak için yerler mevcut. Görmüş olduğunuz üzere bunu ayarlayıp çıkartabiliyorsunuz. Yer vermeleri güzel. Aracın yükleme eşiğine bakacak olursak yükleme eşiği yok denecek kadar az. Neredeyse elim girmiyor. Hani eşyalarınızı rahatlıkla indirip bindirirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Eşya koyma gözü ve genişlik açısından rahat bir yükleme alanı var Tiguan'ın. Bagajın kapanma hissiyatına bakacak olursak şuradan tutup kendimize doğru çektiğimiz zaman rahat bir şekilde kapandığını görüyoruz. Evet, şimdi Tiguan'ın kapılardaki malzemelere bakacak olursak üst tarafta yumuşak plastik malzemelere yer verilmiş. Dokunma hissiyatı başarılı. Burada bir adet kaplamalar var. Ön göğüsteki olduğu gibi burada gri desenler bulunmakta. Ortada bir adet kumaş kaplamalar var. Burada tuş takımları var. 4 cam elektriğimiz var. Fakat bu tuş yapılarında herhangi bir kromaj bulunmuyor. Şuralarda bir krom yapı olsaymış güzel olurmuş. Bu kapının tutma hissiyatı güzel. Kapı kolunun açma kapama herhangi bir gıcırtı oynama yok. Şurada bir adet piyano black kaplama detayı var. Burada bir eleştirim olacak. Hani bu araca bu siyah, burası fazla siyah kalmış. Şuralara bir gri, hani bir alüminyum tarzı bir malzeme koysalarmış daha iyi durabilirmiş. Hemen eşya gözüne bakacak olursak alt tarafta bir adet eşya gözünü görüyoruz. Buraya 1,5 litrelik pet şişe rahat bir şekilde sığıyor. Altında halı kaplama var. Burada malzemelerin ses yapmaması adına düşünülmüş bir şey. Bir adet büyükçe hoparlör var. Hemen şurada da bir adet tweeter girişini görüyoruz. Hemen yanında da kapıların açılıp kapanmasını ayarlayabildiğimiz bir tuş bulunmakta. Evet, şimdi arka kapının malzemesini inceleyecek olursak üst tarafta sert plastik malzemeler var. Bu araç C segmenti. Bu sınıfta birçok rakibinde de olduğu şekilde Tiguan'da da sert malzeme kullanılmış. Ama malzeme kötü bir plastik değil. Malzeme kalitesi yine başarılı. Aynı şekilde gri kaplamaları görüyoruz burada. Bir adet cam tuşumuz bu şekilde burada. Burada da herhangi bir kromaj yapı bulunmuyor. Yine ön taraftaki gibi kapı tutacağı aynı. Altta da bir adet eşya gözü var. Bu eşya gözü arka tarafta da ben iyi buldum. Hani genişliği gerçekten güzel, yeterli ölçüde. Bu araç için başarılı. Yine halı kaplamayı görüyoruz. Bir adet ön taraftaki gibi büyükçe bir hoparlör var.
Evet, 2020 model makyajlı Tiguan Life donanımının içindeyiz. Şu an iç mekan incelemesini gerçekleştireceğiz. Her zamanki gibi malzeme kalitesinden başlamak istiyorum. Malzeme kalitesine bakacak olursak üst tarafta yumuşak malzemeler kullanılmış. Ortaya kadar yani malzemeler yumuşak, güzel, iyi oturtulmuş, güzel bir işçilik var burada. Şurada bir adet eşya koyma gözü görüyoruz. Hemen bu ön göğse konumlandırılmış. Üst donanımlarda burası Harman Kardonlu ses sistemi oluyor. Onun bilgisini verelim. Burada içi kaplı bir eşya gözü, gözlüğünüzü, eşyalarınızı rahatlıkla koyabilirsiniz buraya. Şurada kaplamalara yer verilmiş. Şu şekilde plastik görünümlü bir kaplamalar var. Ben bunun detaylarını beğendim. Şuradaki desenler dikkatli incelendiği zaman göze hoş geliyor. Şuradaki gri piyano black değil ama yani piyano black'in benzer bir malzeme olup böyle gri renkte füme tarzında bir kaplamalar var. Aynı kaplamalar burada da var. Bunlar aracın rengiyle, aracımızın rengi bu arada Yunus grisi. Araç rengiyle çok uyumlu geldi bana bu parçalar. Hani dörtlü flaşörlerin dokunma hissiyatına baktığım zaman gerçekten sesi olsun ve dokunma hissi olsun başarılı. Şuradaki klima kumandalarının etrafında, klima havalandırmalarının etrafında krom tarzı parçalar hoş olmuş. Ekrandan bahsetmek istiyorum. Ekranımız 8 inç ve Apple CarPlay desteği bulunuyor. Bu ekran çok içgüdüsel bir ekran. Dokunmatik hissiyatı gerçekten başarılı bu ekranın. Hani buradan medya ayarlarını, CarPlay ayarlarını, araç hakkındaki yakıt tüketimi, yol bilgisayarı verilerini, bakım gibi şeylere bakabiliyorsunuz. Bildiğimiz standart VAG ekranı. Dediğim gibi buradan radyo şeyleri falan, bu ekranın çözünürlüğü, dokunmatik hissiyatı çok güzel. Zaten beğenilen bir ekran. Bu Golf'ün Comfort Line'larında da opsiyon olarak alabildiğiniz bir ekran. Bu şekilde bu ekran içgüdüsel bir ekran dediğimiz gibi şurada araç sürerken dikkatinizi dağıtmamak için mesela yolda gidiyoruz, önümüze bakıyoruz. Çok fazla ekranla oynamak istemediğimiz zaman şurada bir sensör var. Parmağımızı şu şekilde yaptığımız zaman biraz alışkanlık gerektiriyor tabii ki. Bu şekilde bu ekranı anlatabiliriz. Hemen aşağıya gelecek olursak aracımızda çift taraflı otomatik klima var. Burada gördüğünüz şekilde dijital bir şekilde iklimlendirmeyi yapabiliyorsunuz ve bu dokunmatik bu ekran. Klimamız 3 taraflı otomatik klima. Bunu da söyleyelim. Çift taraf dedim az önce. Özür dilerim. 3 taraflı tam otomatik bir klimamız var araçta. Bu dokunmatik. Gerçekten şöyle dokunmatik şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Dokunmatik yapmışlar bütün tuşları. Güzel olmuş. Ben beğendim. Otomatik klima ayarımız buradan ayarlanabiliyor. Bu şekilde. Görmüş olduğunuz şekilde iklimlendirme, şu ışıkların hissiyatı falan gerçekten güzel. Ben beğendim. Hemen vitesin önünde bir adet eşya gözü var. Eşya gözüne bakacak olursak hani burada gerçekten telefonunuzu, cüzdanınızı rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Ve altında yumuşak bir malzeme var. 2 adet yeni tarz USB girişi değil de Type-C girişi bulunuyor araçta. Artık birçok modelde bu şekilde olacak ve ışıklı. Aracımızın ışığını yaktığımız zaman gece buralarda beyaz ledli Type-C girişlerini görüyoruz. Bu güzel olmuş. Mesela gece göremediğiniz zaman hani rahat görmeniz için ışık koymaları güzel olmuş. Bir adet çakmaklık girişimiz bulunuyor. Etrafında yine ışıklar var.
DSG şanzımanlı aracımız. Aracımız Tiguan 1.5 TSI 150 beygirlik olan versiyonu ve 7 ileri yarı otomatik DSG'li versiyonu. Burada şanzımanın yeni tasarımına bakacak olursak gerçekten güzel. Hani eskiden buralara yazarlardı PRND diye. Şimdi şanzımanın üstünde ışıklarla geçişleri görebiliyorsunuz. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Aracımız klasik DSG şanzıman, onun haricinde topuz yeni bir tasarım. Etrafındaki krom tasarımları görüyoruz. Kromaj parçalar güzel durmuş. Üstünde piyano black detaylar ve arkasında bir deri kaplama kullanılmış. Gerçekten güzel. Hemen vitesin etrafında görmüş olduğunuz üzere kaplamaları görüyoruz. Gri şeklinde olan kaplamalar. Bir adet elektromekanik elektrikli el frenimiz var. Auto hold. ESP devre dışı start stop, pardon, start stop'u kapayıp açabildiğimiz bir tuş ve park sensörlerinin devre dışı bırakabildiğimiz ya da açabildiğimiz bir tuş bulunuyor. Hemen vites gözünün arkasına gelecek olursak burada bir adet eşya gözümüz bulunuyor. İki adet bardaklık girişimiz ve şöyle çekmeceli, görmüş olduğunuz üzere güzel bir göz. Hani bunun hissiyatı çok başarılı, güzel. Bu Golf modellerinden de alışığız bunlara. Şurada iki adet bardaklık var. Altı yumuşak malzemeyle kaplı ve güzel bir yanı bu bardaklıkları boyutuna göre ayarlayabiliyorsunuz görmüş olduğunuz şekilde. Hemen bardağınızı koyduğunuz zaman buradan bir şeyin dökülmemesi için sabit kalmasını istiyorsanız güzel düşünülmüş. Aynı şekilde burası da öyle ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Evet, şimdi aracımızın kol dayama ünitesine bakacak olursak kumaş kaplı bir kol dayama ünitesi var. Gri dikişleri görüyoruz. Güzel bir detay olmuş. Bu her zaman gibi VAG grubu araçlardan alışığız buna. Golf, Passat birçok modeldeki olduğu gibi şu şekilde kolunuza yönelik ayarlayabiliyorsunuz bunu. Tekrar kaldığınızda indirebiliyorsunuz. İç hacmi fena değil bu kol dayamanın. Derinliği güzel. Hani gerçekten eşyalarınızı sığdırabilirsiniz. Rahatlıkla koyabileceğiniz bir şey var. Altında yumuşak malzeme kaplı. Etrafı herhangi bir şekilde keçe değil. Dibinde, hani tabanında yumuşak, şunlar gibi bir yumuşak malzemeyle kaplı. Bunu söyleyeyim. Hemen ışıklı makyaj aynalarımız var aracımızda. Bunları inceleyecek olursak şu şekilde görmüş olduğunuz şekilde açtığımız zaman birçok VAG grubundan da alışığız bu duruma. Hem aynamız var hem ışığımız var. Şu şekilde açtığımız zaman otomatik yanıyor aynalarımız. Bir adet karartmalı otomatik dikiz aynamız var. Aracımızın aydınlatmaları LED. Görmüş olduğunuz şekilde beyaz bir şekilde tüm aydınlatma grubumuz LED. Aracımızda gözlük koyma, saklama gözleri bakımından oldukça cömert bir model. Görmüş olduğunuz şekilde açtığımız zaman burada iki adet gözlüğünüzü rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Ve bu oldukça arkaya kadar da uzuyor. Görmüş olduğunuz şekilde hani ilginç bir tasarım var aslında. Bazı insan bunu çok seviyor, bazı insan istemiyor. Ben sevdim açıkçası. Hani geniş aileler için arkada da gözlük kabı 3 adet burada sanırım. Evet, tam göremiyorum. 3 adet gözlük koyma kabı ve bunların açılma hissiyatı, dokunma hissiyatı, açılış hissiyatı gerçekten başarılı. Açtığımız zaman hani böyle sert bir şekilde inmiyor, yumuşak bir şekilde iniyor. Amortisörlü bir mekanizması var belli. Demek istediğim buydu. Torpidoya bakacak olursak torpidomuzu açıyoruz. Torpidoyu açtığımız zaman görmüş olduğunuz şekilde şu şekilde tekrar açalım. Amortisörlü bir torpidomuz var. Sert bir şekilde bırakmıyor. İçinde herhangi bir kaplama yok. Burada torpido aydınlatmamız LED. Görmüş olduğunuz şekilde soğutmalı ve aydınlatmalı LED ışıklı bir torpidomuz var. Herhangi bir şekilde altında kaplama bulunmuyor.
Evet, şimdi Tiguan'ımızın gösterge ve kadranlarına bakacak olursak iki adet analog gösterge olduğunu görüyoruz. Ortada bir adet renkli yol bilgisayarı bizi karşılıyor. Direksiyonu inceleyecek olursak bu direksiyon tasarımı yeni kasalarda gelen yeni tasarım anlayışını kullanmışlar. Yeni Passat'larda bu şekilde, yeni Golf 8'de de bu şekilde olacak bu direksiyon. Etrafında krom kaplamaları, krom tarzı şu şekilde renkli parçaları görüyoruz. Gerçekten güzel 3 kollu deri direksiyon, sportif bir direksiyon olmuş. Hani bu direksiyonun altı şu şekilde düz, yuvarlak değil tam olarak, altı düz bir şekilde kesilmiş. Ben bu direksiyonu beğendim. Ortada yine görmüş olduğunuz şekilde yeni Volkswagen'in logosu bulunuyor. Bu hani airbag'in üstündeki bu kornanın olduğu yerdeki bu his, desenin hissini çok sevdim. Gerçekten güzel bir hissi var. İyi malzemeden yapılmış. Tuşların hissiyatı başarılı. Buradan radyonun sesini açıp kapatabiliyoruz. Aracımızda hız sabitleme, cruise kontrol, limiti artırıcı bulunmakta. Cruise kontrolün ayarlarını yapabildiğimiz bir direksiyonun üzerinden yapabiliyoruz cruise kontrol ayarlarını. Yol bilgisayarı geçişlerini buradan gerçekleştirebiliyoruz. Buradan aracımızın ortalama hızını, hızı dijital olarak da görebiliyoruz. Kadrandan analog olarak da görebiliyoruz bunu. Yani ortalama yakıt tüketimi, bakım şeyi gibi birçok şeyi bakabiliyoruz. Menzil, erişim mesafesi gibi, ortalama yakıt tüketimi gibi birçok verileri rahat bir şekilde bakabiliyorsunuz. Evet, sol tarafa bakacak olursak aracımızın sol tarafında, direksiyonun hemen sol tarafında kokpitte bir adet far kumandasını görüyoruz. Bu far kumandasına VAG grubundan alışığız. Aracımızda otomatik far sensörü bulunuyor. Otomatik far sensörü, yağmur sensörü ve karartmalı dikiz aynası Tiguan Life modelinde standart olarak sunuluyor. Bu farın gerçekten zaten alışılagelmiş. Golf 7'lerde de Polo'larda da bildiğimiz klasik Volkswagen far anahtarı. Oto konumunu, bu farın geçiş hissiyatı güzel. Otoda kalıyor her zamanki gibi. Otomatik far özelliğimiz bulunuyor araçta. Evet, far kumandasının altında bir adet küçük bir göz daha bulunuyor. Dediğimiz gibi Tiguan eşya gözleri konusunda oldukça cömert bir model. Yani derinliği güzel, altında herhangi bir kaplama bulunmuyor. Bu hemen sürücü tarafının far kumandasının altında bir adet küçük bir eşya gözünün olması da güzel bir özellik. Direksiyonun ele tutumu gerçekten güzel. Hani ele oturması güzel, etli bir direksiyon yapısı var. Hani böyle ince kalmamış. Gerçekten o tuttuğunuz zaman elinizle rahat bir şekilde kavrayabiliyorsunuz. Bu direksiyonun tutuş hissiyatı ve direksiyonun sürüşte de bahsedeceğim. Sürüş hissiyatı oldukça yumuşak, konforlu bir direksiyon var. Hani direksiyon bu araç için oldukça yumuşak buldum ben. Neredeyse şehir içi sürüşlerinde serçe parmağınızla çevireceğiniz kıvamda olan yumuşak bir direksiyonu var. Evet, Tiguan'ın koltuklarına bakacak olursak ön sürücü koltuğundayız. Koltukların yanal destekleri bu Life donanım için ve baldır desteklerini ben yeterli buldum. Aracımızın koltukları iki renkten oluşuyor. Çift renkli kumaş koltuklar var. Aracımızda deri koltuk bulunmuyor. Aracımızın koltukları siyahın üstüne gri kaplamalar bulunan bu yeni Volkswagen'in bu modelinde kullandığı yeni desenli oldu. Göze hoş gelen, hitap eden desenler kullanılmış. Aracın koltuk kafalıklarına bakacak olursak minderler arka taraftaki gibi yumuşak, şehir içi ve uzun yolculuklarda ortopedik konfor amaçlı tasarlanmış koltuklar.
Yanal destekleri koltukların hani oturduğunuz zaman şu şekilde sürüş pozisyonunda gayet iyi sarıyor. Baldır desteği tabii ki yanal desteği kadar iyi olmasa da bu sınıf araç için koltukların minderinin uzun yapısından dolayı iyi. Ama dediğim gibi bir hani normal baldır desteğinin ayarlanabilir olması olsaydı spor koltuklardaki gibi Audi A3 modellerindeki gibi güzel olurdu. Ama bu araç dediğim gibi giriş donanımı olduğu için bu koltuklar bu araca yeterli. Bu araç için yeterli özellikleri kapsıyor. Evet, şimdi Tiguan'ın iç kısmındayız. Diz ve baş mesafesini inceleyeceğiz. Benim boyum 1.78. Ön sürücü koltuğu benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Diz mesafesine bakacak olursak yaklaşık 18-20 santime yakın bir diz mesafesi var. Baş mesafesine bakacak olursak da nereden baksanız 17-18 santimde buradan var. Yani bu şu demek, 1.90 ve üstü rahatlıkla arka koltuklarda seyahat yapabilir bu araçta. Bakacak olursak şurada bir adet şaft tüneli var. Bu şaft tünelinin yüksekliği bu araç için fena değil. Evet, yine biraz yüksek ama sonuç olarak VAG grubunda biraz yüksek, Golf'ten daha alçakta. Burada arkada havalandırma kanallarını görmekteyiz. Ve burada güzel bir özellik, bu araçta 3 taraflı tam otomatik klima olduğu için burada derecelendirmeyi de ayarlayabiliyorsunuz. Sıcak, soğuk ve ortada şu an aracımız kapalı olduğu için gözükmüyor. Dijital şekilde dereceyi yazıyor burada kaç derece olduğunu. Bir adet burada 12 volt çıkışı koymaları da güzel olmuş. Hemen koltukların arkasına bakacak olursak 2 adet iki koltukta da harita cepli eşya gözleri bulunmakta. Ve üstlerde de bu şekilde güzel yeni koltuğun tasarım anlayışıyla ufak tefek eşyalarınızı koyabileceğiniz bir göz bulunuyor. Yani makyajlı bir araç bu. Makyajlı olmayan Tiguan'larda burada bir adet tepsi bulunuyordu. Ben o tepsileri sevmiyorum. İyi ki bu şekilde yapmışlar. Gerçekten güzel olmuş. Hemen arkadan devam edecek olursak bir adet kol dayama ünitemiz bulunuyor. Bu kol dayama ünitesini açtığımız zaman altlarında yumuşak malzeme var. Yalnız biraz bardaklıkların derinliği biraz daha iyi olabilirmiş. Tabii ki ön taraftaki bir tutamak yok. Ama yani sürüş konforu açısından bu kol dayama gerçekten iş görecektir. Aydınlatma grubuna bakacak olursak ön taraftaki gibi aracımızdaki tüm aydınlatma gruplarımız LED iç aydınlatmalar. Burada beyaz ledler bulunuyor şu şekilde. Bunun ışık yeri de güzel konumlandırılmışlar. Tam dizinizi ayarlayacak şekilde olmuş. Koltukların desenine bakacak olursak koltuklarımızın deseni böyle yeni bir desen var. Koltuklarımız gri siyah karışımındaki renkler bulunuyor. Şu şekilde siyah rengin üstüne gri dikişler bulunuyor. Desenleri çok güzel. Bu koltuklar yumuşak minderli koltuklar. Hemen koltuk kafalıklarını inceleyecek olursak şöyle oturduğum zaman yani arkada seyahat eden yolcu için bu koltuk minderi gerçekten ortopedik, oldukça yumuşak bir koltuk var. Güzel, yani rahat hissettirecektir. Şehir içi ve uzun yolculuklarda bu araç genel anlamda konforlu bir araç. Ve son bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şurada bir adet eşyalarınızı koyabileceğiniz oyuklar var. Ve bu koltukları ileri geri ayarlayabiliyorsunuz şu şekilde. Çektiğim zaman kendime doğru. Ön taraftaki gibi arka koltukların da bağımsız olarak ayarlanması güzel bir şey. Bu C5 Aircross, Kia Sportage ve Tiguan gibi araçlarda bulunuyor. Her C SUV segmentinde bulunmuyor. Bunu ayarlamaları güzel olmuş. Hatta arka belinizin ayarını yaptığınız bile şurada bir adet ip var. Bunu kendinize doğru çektiğiniz zaman koltuğu, belini de ileri geri ayarlamasında rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi Tiguan'ın sürüşüne geçtik. Tiguan'ın sürüş özelliklerini inceleyeceğiz. Yakıt tüketimi, süspansiyon, yol tutuş gibi özelliklerden bahsetmek istiyorum.
Aracın süspansiyonları arkalar bağımsız bir şekilde geliyor. Araç 1.5 TSI turbo benzinli 150 beygir güç üretiyor. DSG 7 ileri otomatik versiyonu. Birçok VAG grubundan alışılageldiğimiz bir motor. Golf'lerde, Audi A3'lerde, Leon gibi arabalarda birçok Volkswagen'in kullandığı bir motor. Tiguan modelinde de bu motora yer verilmiş. Hani aracın sürüş özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak aracın görüş açıları çok başarılı. Hani dikiz aynaları büyükçe tasarlanmış. Araçta herhangi bir kör nokta yok. Yani bir Golf 7, daha önceden Golf 7 kullanıcısı olarak şunu söyleyebilirim. Hani baktığımız zaman Golf 7'yi kullanmak bu araçtan daha zor. Çünkü bu araçta her yere hakimsiniz. Gerek olsun ön cam, gerek olsun arka cam, gerek olsun yan camlar. Gerçekten sürüş olarak her yeri görüyorsunuz. Araca hakimsiniz. Yani çoğu hatchback aracının kolay sürüldüğü gibi bu aracı da rahat bir şekilde, hatta daha bile kolay sürebiliyorsunuz. O şekilde söyleyeyim. Yan dikiz aynaları büyükçe tasarlanmış. Araçta çok fazla kör nokta bulunmuyor. Gerçekten aynalar yan tarafı, görüş açıları çok iyi. Her yere hakimsiniz. Aracın direksiyonu yumuşak bir direksiyon. Araçta Michelin Primacy 3 lastikler var. Yani Primacy 3 lastikleri Michelin'in biraz daha yumuşak yanaklı olduğu için lastikleri. Yani direksiyonlarda genelde bir tık daha yumuşama var ama genel olarak bu aracın hani 17 inç lastiklere rağmen, 17 inç jantlara rağmen bu aracın direksiyonu gerçekten yumuşak. Şehir içi manevralarda oldukça rahat hissettiriyor size. Büyüklüğü olsun, ele oturuşu olsun. Gerçekten güzel. Seriliği olsun aynı şekilde araç size iyi hissettiriyor. Yalıtımı da başarılı aracın. Hani dediğim gibi yüksek süratlerde rüzgar sesi, yol sesi gibi özellikler yani azalıyor rakiplerine göre. Yani tabii rüzgar sesi belli bir kilometreden sonra 100-110 gibi süratlerde her araçta olduğu gibi bu araçta da var. Ama genel olarak aracın yol izolasyonu, ses yalıtımı başarılı. Dediğim gibi direksiyonun hemen üstünde arkasında bulunan F1 kulakçıklar var. Bu kulakçıklarla rahat bir şekilde vitesi artırıp azaltabiliyorsunuz. Bu araca standart olarak koymaları güzel bir özellik. Yakıt tüketiminden bahsetmek istiyorum Tiguan'ın. Hani yakıt tüketimine bakacak olursak bu araç C segmenti SUV grubu bir araç, SUV bir araç. Dediğim gibi yakıt tüketimi şehir içi normal sakin kullanımda 8-9 yani 7-8 litreler civarında rahatlıkla dolaşabilirsiniz bu araçla. Tabii yoğun trafikte 11-12 litreleri İstanbul'da yaşıyorsanız eğer yoğun trafiği görmeniz, yoğun trafikte 11-12 litreleri görmeniz mümkün. Aracımızda aynı şekilde ACT çift silindir kapama modu bulunuyor bu araçta. Hani ACT silindir teknolojisi özelliğine sahip bir motor. Trafikte yolun akışına göre şanzıman ekonomi yapmak için bazen çift silindir modu diye gösteriyor size. Hani çift silindirde çalıştığını gösteren, yakıt tüketimini azaltmak için yapılan bir sistem. Ama dediğim gibi bu araç 150 beygir. Hani ayağınızın altında 150 beygir güç var. Yaklaşık 1,5 tona yakın bir ağırlığı var Tiguan'ın. Tam olarak şu an net verisini bilemiyorum ama bu ağır bir araç ve yakıt tüketimi gerçekten birçok emsallerine göre sınıfındaki rakiplerine bakacak olursak bu sınıfta Hyundai Tucson var mesela.
Qashqai var. Kadjar gibi rakiplerine bakacak olursak hani yakıt tüketimi gerçekten iddialı bu aracın. Benzinli bir araç. Hani birçok rakibinde dediğim gibi dizel motorlarla da bu veriler tutturulabiliyor. Dediğim gibi SUV araçlar zaten normal sedan binek araçlara göre bir tık daha fazla yakarlar. O da ağırlıktan ve yükseklikten dolayı. Dediğim gibi ama bu aracın yakıt tüketimi olsun, şeyi olsun, uzun yol konforu olsun, şehir içinde kullanım rahatlığı olsun, gerçekten alınabilecek bir model olduğunu size gösteriyor Tiguan. Yani baktığımız zaman direksiyon kumandalarının kullanma hissiyatı, hani dokunma hissi başarılı. Ekranın içgüdüsel olması keza trafikte dikkatinizi dağıtmaması adına. Hani şu şekilde mesela ben şu an gidiyorum, görmüş olduğunuz şekilde hani bir rahat bir şekilde ekranı ayarlayabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde dokunmadan algılayıcı özelliği bulunmakta. Hani aracın süspansiyonları sessiz çalışıyor. Araç gerçekten rigid bir araç. Hani bir önceki Tiguan kasalarına bakıldığı zaman, bir önceki modele bakıldığı zaman bu araçta konforun had safhada, yani yükseldiğini oldukça görüyoruz. Hani konfor anlamında bu araç gerçekten başarılı. Hani yol izolasyonu olsun, süspansiyonların sessiz çalışması ve darbe emişinin çok iyi olması. Ben bu araçta süspansiyonların mesela en ufak kasis, oyuk benzeri tümseklerde gerçekten darbeyi iyi sönümlüyor ve sessiz çalışıyor. Konfora odaklı ve süspansiyonun dediğim gibi süspansiyonların genel olarak hani çalışma prensibi tatlı sert olarak adlandırılabiliriz ama yani bu konforun yanı sıra yol tutuşa da yansımış. Yani dediğim gibi normal sedan binek araçlar gibi hani bu arkadaki bağımsız süspansiyonun kullanılmasıyla birlikte yol tutuş gerçekten güzel. Aracın herhangi bir şekilde önden arkadan kaymaya meyilimi limitlerde yok. Çok zorlarsanız önden değil de arkadan bir nebze de olsa çoğu araç gibi kayacaktır. Ama dediğim gibi viraj performansı başarılı. Araç kafasını viraja gerçekten güzel bir şekilde sokuyor ve arkayı da birlikte getirmemeye çalışıyor. Hani ESP devreye giriyor zaten. Direkt ESP güvenlik sistemiyle donatılmış olan bir araç. Dediğim gibi bu şekilde Tiguan'a yani normal bir VAG kullanıcısı olarak bindiğiniz zaman Volkswagen kullanıcısı olan bir insan rahatlıkla alışabileceği düzeyde bir araç. Hani herhangi bir şekilde boyutlarına kesinlikle hani aldanıp da işte ben bu aracı sürebilecek miyim, sağını solunu kestirebilecek miyim tarzı hiç bir şeyim olmadı. Gerçekten zorlanmadım. Şu an ben de yeni sürüyorum. Bende de Audi A3 var. Yani sonuçta bir VAG grubu araç hepsi. Hani gerçekten yani alışıyorsunuz. Hani sürüş şeyi olsun. Hissiyatları birbirine çok benzer. Neredeyse aynı. Dediğim gibi araçta benim istediğim şeylerden bir tanesi aracımızda sürüş modu olabilirdi. Mesela spor modu olabilirdi. Kendinizin kişiselleştirebileceği bir sürüş modu olabilirdi. Ekonomik modu olabilirdi. Bu araç geniş donanım, makyajlı Life donanıma sahip. Bu araçta sürüş modu bulunmuyor dediğim gibi. Ama dediğim gibi şanzımanda spor modu var. Hani bir nebze spor hissi yaşamak için spor modunu alıp hani manuel bir şekilde bu hissi yaşamanız tekrardan mümkün olacaktır.
Evet, sifiraraçlar.com olarak bu hafta sizlere yeni 2021 model, 2020 model Volkswagen Tiguan incelemesini, makyajlı Tiguan incelemesini gerçekleştirdik. YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyoruz ve bizleri Instagram sayfamız üzerinden de takip etmeyi unutmayın. Ve güncel olan, var olan internet sitemizden sifiraraçlar.com'dan da en güncel araç yazılarımızı takip edebilirsiniz. Haftaya başka bir araç videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.